Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eyüp Bey ile birlikte Among Us oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz.
Kesin ben impostor. Eyüp hiç impostor olmadı bu arada. Videodan önce bayağı oynadık. Yani ben 3 kere 2 kere impostor oldum. Hepsinde çöp oldu. Eyüp ama en az hiç impostor olmadı yani. Crewmate hastası bu çocuk. Eyüp G G G G G G G G.
Evet.
Rengimi değiştirmeyeceğim, aynı.
Niye kimse gelmiyor ya?
Gelmiyorlar çünkü iki kişiyiz. Yarım saat sonra.
Evet arkadaşlar, bu arada onlar geldiğinde biz videoyu devam ettireceğiz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Eyüp benim match açtı, iki kişiyiz.
Emirhan çok şey duruyor. Asi duruyor.
Bu sefer böyle ineceğim.
Ben yine katil olursam. <laughs>
Al, videoyu kapatırım. Telefonu da kapatırım. İlk kişim
Şimdi katil oluyormuş.
ama olmaz. Pembe, pembe, sen bir pembeyi bana ver.
Niye hiç kimse gelmiyor?
Öyle. Bu sefer böyle değil.
Bir dakika, ben yine değiştireceğim. Değiştirmeyince olmuyor. Bir kere de şöyle mi? Bere. Bere. Berelik getir.
Şu an ne yapıyorum bilmiyorum.
Bir dakika, ben ayarları değiştireceğim ya. Hızımız falan değiştirsem mi sen?
Hız bence normal ya. Normal hız güzel oluyor.
Tamam.
Yani ne?
Aa, dur. Hızı çok yavaş yap.
La saçmalama vallahi çıkarım bak.
<laughs> Gerçekten.
Çıkarım vallahi. Normal.
Bir dakika. Aa, öyle çok güzel olmaz.
Ya hayır abi, ben böyleyim, hep impost oldum ve her zaman çok yakalanırım yani, olmaz.
Böyle, böyle iyi. <laughs>
Bir yabancı daha geldi. Hızı normal yap oğlum.
Böyle güzel.
Biraz daha hızlandır.
Şöyle bir nokta yani 5 yani aynısı normal.
İyi iyi böyle.
Hadi başlatıyorum.
3 kişiyiz.
<laughs> Oğlum ya niye kimse gelmiyor?
Gelmezler. Vallahi geldi.
Aa, geldi birisi.
Başlat.
Abi katil bir impostor olmaz ki ya.
Yani olur olur. Ceylin bir tane daha Türk geldi.
Oha! <laughs> Herkes bir anda geldi. Start yaptım. İyi ya, iyi güzel. Abi onda 10 geldi güzel.
Bu sefer impost olamazsam var ya çakarım yani suratına. Başlatıyor.
Kim impostor?
Devam.
Kimmiş? Impostor.
Ananı var ya.
Kesin Emirhan. Böyle yaptığına göre Emirhan'dır bence.
Ya sensin abi. Herkes biliyor. Üst üste iki kere imposter olursan göstermek yok. Kesin sensin.
Nasıl oğlum, ben değilim ya.
Abi kesin sensin ya. Ya sen değilsen sensin yani.
Bak.
Her türlü sensin.
Var ne bekliyorum?
Sen olamazsan
Elektrikli kesmiş. Kim kesti lan sen misin?
ya benim anasını.
Korktum lan dedim. Imposter dibimde yok işte.
Ya ne olacak?
Lacivert değil. Lacivert değil.
Nereden biliyorsun?
Şöyle kartımızı çıkaralım. Niye olmuyor? Niye olmuyor?
Evet.
Yavaş yavaş yapıyorum, niye olmuyor? Oku oku oku. Okumayı da.
Allah.
Yankı diye birisi öldü. Olmuş.
Nerede buldun? Nerede?
Küfür etmeyin lan.
Weapons.
Yankıya küfür etme lan yankı.
Ay.
Sen bak. Lo yazmış portakal. Portakala şey yazacağım. Türk müsün? Bakalım kaç kişi evet diyecek. Türk mü? Bir dakika ya, iyice söyleyeyim. Türk müsün? Aynen. Yolluyorum. Türk müsün? Bir dakika lan, niye yolluyorum? Türk müsün? Yolladım.
Bence değildir.
Hangisini seçeyim?
Çıkmış oyundan.
Hangisini seçeyim?
Skip bence.
Ben skiplemem ya burada. Sallarım, bir şey yaparım ama ben yazayım. Birisini şey yapayım ya ben. Voted yazmış. Voted.
Oy demek istiyor yani. Oy ver. Demek istiyor.
Ben bana ne?
Oğlum oyun sıfırını sıfır yapıyoruz bu arada Eyüp. Ses bana geliyor.
Bence ben bebeğe gül diyor.
Bence sensin. <laughs> Bebeğe gül.
Herkes skip demiş, ben boy verdim.
Çok saçma.
Nasıl ya? Ben ona bir tane oy verdim. Bir iki üç tane olması mı gerekiyor?
Benim
Şu an çok merak ediyorum. Kim katil? Emirhan mı katil?
bence sensin. Her türlü.
Aa, vallahi ben diyorum.
Önde birisi görev yapıyor da kim olduğunu göremiyorum. Elektrik kesik olduğundan.
Işığı yaptılar ya. Işık. Evet.
Oğlum önde bir tanesi görev yapıyor da göremiyorum.
Kahverengi değil Emirhan.
Evet tamam.
Kahverengi değil, kahverengi dibimde hala bir şey yapmadım. Turuncuyla şu şey bir ara yan yana geldi. Ya ben biliyorum Emirhan diyorum, Emirhan diyorum. Ben içinden anladım. Al işte ya. Aa, böyle bir şey yok ya. Ama seni gördü bir tanesi.
Neden ben?
Black yazdı. Aa ne oldu? Vay mi yazdı? <laughs> Oğlum sen o çok iyi kötüsün ha. Hadi Emirhan'a gelin. <laughs> Ya abi ya. Herkesin gözünün önünde öldürdü beni ya. Ben <laughs> içime doğdu Emirhan imposter dedim. Emirhan'a oy verdiler be.
Lan.
Kaç imposter'dı? 2'ydi değil mi?
İyi, ben sana intikamımı aldım. Ben onu <laughs> sevindim yani.
Sen kimi öldürdün? <laughs>
Olsun.
Bir imposter'dı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
8 kişi olduk. Başlatıyor. Çorumluyum.
Evet. Başlayalım. Hadi bakalım. Kim katil?
Anlamıyor. Sen. Bunu herkes biliyor yani Eyüp. Somana gerek yok. Gel Eyüp gel. Eyüp gel, sana impostor olduğunu kanıtı vereceğim gel.
Ne?
Sen bir gel.
Neredesin?
Ben impostaydım. Bir impostayım. Şu sıkma görevi var ya. Oradayım. Seni bekliyorum şu anda.
Ha, Esma var. Oğlum Esma katil mi lan? Korktum kaçtım.
Gelsene oğlum, ben katil değilim.
Neredesin?
Bir impost. Şu kayalıkları vurduğumuz yer hemen kafeteryanın karşısı. Sen gelene kadar. Kesmişler.
Kim?
Nerede buldun? Self report yazıyor.
Kim yazdı? Sen misin?
Yok oğlum.
Nerede bulsun?
Siyah yazıyor.
Black mi kim?
Çıktılar. Sen <laughs> şaka. Hem de Esma'yla.
<laughs> Yani.
Eyüp laneti bozmuş ya. Ben diyorum gel gel kayalıkları vuracağım.
<laughs>
Sen de orada efekt görürsün diye. Katil çıktı hayret.
Bile bile gelmedim çünkü gelseydim yani
Bir daha. Bu sefer de impostor benim.
İnşallah ben olurum ya.
İnşallah benim kardeşim.
Ben siyah olamıyorum ki.
Klasik salaklar yazdı. GG.
Bir dakika. Şöyle bu bir balon takayım. Balon belki bir işe yarar.
GG kazandık.
Niye 4 kişiyiz lan?
Oha, kahverengi de Türkmüş lan.
Herkes kahverengi mi? Yemin.
Bak.
Zaten ben şey yazdığında bana vermeyenlere salak demiyorum.
Pardon yazıyor.
Oğlum bunlar çok kötü konuşuyor. Dur lan bir tanesini atacağım. <laughs> Aa dur 9'da 10 olmuş.
Açma atma.
Başlatıyorum.
Başlat başlat.
10'da 10 tamam artık kimse giremez. Yani çıkmaz nasıl. Evet.
Kesin benim bu arada. Kesin net.
Abi inşallah ben imposter çıkarım ya.
Net benim.
Değil mi ya?
Ay anasını.
Ya <laughs> Emirhan kesin ya.
<laughs> Lan yere git. Ben o saçına sabotaj vermiştim bile yani.
Çöp dökme görevim var Eyüp gel. Beni izle.
Ha ben şey yapacağım ya.
Eyüp gel. Storage'ine gel. O bu. Neyse ben oksijene gel.
Ben şu meteor olayını yapıyorum. Meteor şey. Dur lan hiçbir şey yapamadım.
Oyun seni sıfır yapıyoruz Eyüp.
Sen neredesin?
Reaktördeyim. Bir tanesine basacağım, sen de gel yapak. Sonra ben seni kes.
Bir dakika ben şunları yapayım.
Bak orada 2'de 1 yapıyorum da ben yapıyorum. Gelin lan. Mavi geldi. Umarım mavi değildir. Maviyle yaptık. Mavi sanki benim güvenim kazanıyor gibi bir şey geldi. Eyüp benzin doldurmaya gel. Benzin doldurmaya gel. Orada benim görevim var.
Tamam. Geldim benzin doldurmaya.
Gel.
Al dur ben benzin doldurayım.
Gel oğlum. Böyle şeyler yaparsın sonra ya. Benim de orada görevim var zaten. Birlikte yaparız gel.
Şimdi nereye gideceğiz?
Gel bana, ben sana göstereyim. Gel.
Al işte ya. Report almış.
Ya. Allah Allah.
Bir dakika ne yazacağım? Kim? Kim yazacağım? Kim? Bir de Vo yazayım ya. Belki Türk yoktur çok. Anlamaz.
Kim yazdım bu arada? Elektrik.
Oyundan atmak istiyorum sen nasıl? Kime vereyim? Ben kime vereyim?
Dur ben şüpheli var mı yazacağım?
Ne yazacağım?
Şüpheli var mı?
Şüpheli var mı?
Yani hiç şüpheli hareket gördünüz mü? Hiç de İngilizce bilmiyorsun.
En iyi sus.
Ya hiç İngilizce bilmiyor mu oğlum sen?
Oğlum sen kime verdin? Ben sana vereyim.
Ben kırmızıya verdim. Self-report gibi geliyor bana.
Ben skip mi geçsem acaba?
Eski kişiler genelde imposter olarak gözüküyor bu.
Ben
Sen de birisine ver işte.
Postum.
Sarıya ver. Skip diyor. Ver işte oy.
<laughs> Bir tek ben kaldım.
Versene oğlum ha. Oğlum şerefsiz.
Ben sana verdim. Ben sana kime verdim?
Oğlum gel ben sana göstereceğim işte, güvenini kazanacağım. Ama sen bana gelmiyorsun. Efektli bir görevim var benim.
Tamam.
Tabii efektler kapalı değilsin. Gel benimle.
Bir dakika ben şu görevi yapacağım.
Hayır. Neredesin onu da bilmiyorum ki.
Kafeterya işte kafeterya diyorum. Şey diyeyim aynen kafeterya diyeyim.
Storage'ye gel.
Ne?
Storage benzin doldurma gel.
Storage yani tamam.
Oğlum biz öyle diyoruz.
Oğlum buralarda çok görev var ya. Ya bu görevleri yapalım.
Oğlum sen bana güvenmeyeceksin ama ben sana gel güvenini kazanacağım bir şey yapayım diyorum.
Storage geliyorum.
Sabahtan beri oradasın.
Geldim.
Hı. Yok lan gelmedim, görmüyorum. Ha, gel.
Storage'deyim.
Gel.
Tamam.
Gel. Şurada dur. Şimdi oldu mu?
Aynen tamam.
Dur ben de benzin doldurmam.
Aa, Emirhan imposter değil o zaman. <gasps> Emirhan! Burada kırmızı ölmüş.
Söylemiyoruz, söylemiyoruz.
Kırmızı ölmüş burada.
Nerede? Elektrik, ben elektriği açıyorum hemen.
Kırmızı ölmüş, ben report verdim. Kırmızı ölmüş. Gözümün önünde ölüsü vardı valla.
Tamam, ben pink.
Sen mi öldürdün? Yok lan sen değilsin. İyi, ben hiçbir şey bilmiyorum. Pink safe. Pink safe yazmış.
Yani
Pink safe.
pembe değil. Sen de black safe yaz. İkimiz de imposter gibi görünüyor.
Ha tamam. İkimizin imposter olmadığını şey yapalım. Zaten iki tane mi vardı? Bir tane mi vardı?
Ben turuncu, ben sarıdan ben Cyan'dan şüpheleniyorum. Hiç Cyan'la yani görmedim Cyan'da. Bak sarıyı gördüm.
Hiç bilmediğim için skip mi versin?
Turuncu, bak ben sarıyı gördüm. Turuncuyu gördüm. Cyan'ı görmedim hiç. Sadece ben de bir hatta mavi.
Ben de bu Ur X'ini çok görmedim ya. Gördüm zaten bilmiyorum.
Ben mavili oksijen görevi açtıktan sonra Cyan maviye doğru geliyordu. Ben oradan çıktım ve mavi ölmüş. Kim olabilir?
Kesin herkes skip geçti o.
Oyundan çıktı. Ya Cyan biliyorum ama sarı
Ya.
hiç şüpheli gelmedi. Neyse, ben bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar.
Bugün bu kadardı.
Yani bugünlük bu.